İsmin ne?
Saad.
Saat. <laughs> Adamın ismi ama böyle kandırdın ya.
Aynı kıtadayız sonuçta.
Aynı kıtada.
<laughs> Allah kerim.
Allah ya bu bu nasıl bir kaçamak cevap? İyice Türkleşmişsin ama çünkü falan diyor ya. Yani bir saniye, bunlar hepsini Türkçe mi konuşuyorsunuz?
<laughs> Yemek.
Senin Türkçe.
Yok tabii ki bizim kendi dilimizi konuşuyoruz.
<laughs> Ya.
<laughs> Abi dedim ben top oynamak istiyorum. <laughs> Bilmediğim.
Kahve kahve.
Aa, damarıma bastın.
Her ses bir hikaye, her yüz bir ışık. Farklı yerlerde aynı buluşmalık. Türkiye'de yollar kesişir burada.
Merhaba değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dünyada Misafir Sesler programında yine farklı bir konukla birlikteyiz. Etiyopya ülkesinden gelen e, değerli e, su, değerli bir konuğumuz var. O da Saat. Saat'le birlikteyiz bugün. Hoş geldin.
Eyvallah, hoş buldum. Teşekkür ederim. Beni buraya bugün davet ettiğiniz için. İnşallah güzel bir e, hasbihal olur.
Kesinlikle. E, seninle zaten böyle hiçbir şey yapmana bile gülüyorum ben. <laughs> Çok güzel bir insan kendisi gerçekten.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. O senin güzelliğin.
Evet, hoş geldin tekrardan.
Eyvallah.
Öncelikle tabii seni zaten hani tanıyoruz az çok ama biz izleyicilerimize tanıştırmak isteriz.
Eyvallah.
E, seni tanımayanlar insan vardır şimdi.
<laughs> Eyvallah.
Ünlü kendisi o yüzden.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Mübalağa ediyor. <laughs>
e, Saat Etiyopya ülkesinden, özellikle Etiyopya ülkesinden diyor. Neden? Nedeni onu söyle, hemen baş <laughs> devam edeceğiz.
Ya biraz bu Etiyopya'dan gelen, Etiyopyalı demeyi seven eee, arkadaşlarım beni düzeltsin yorumlarda. Eee, ben şunu kendi içimde düşünerek belli bir yerden sonra eee, bunu bu şekilde kullanmanın daha uygun olduğu eee, konusuna vardım. Çünkü Etiyopya çok eee, federal bir hükümet, eee, bir devlet.
Evet.
Birden fazla özerk bölgeleri var.
Hı hı.
Sadece bir eee, millet yaşamıyor, bir ırk yaşamıyor orada. Dolayısıyla e, o e, Etiyopya dediğimiz e, bizi orada birleştiren bir unsur olduğu için Etiyopya ülkesinden, Oromia bölgesinden geldim ben.
Hmm, evet.
Evet.
Habeşistan mıydı?
Habeşistan dediğimiz insanların birçoğu burada bir tık daha Habeşistan'ın büyük ölçüsü, bir, bir- Habeşistan'ın yüz ölçümü olarak e, çoğunlukla Etiyopya'da bulunuyor toprakları Habeşistan'ın.
Evet. Ama tabii sadece orayı kapsamıyor.
Ancak Eritre'de bir Habeşistan toprağıydı. E, Sudan'ın küçük bir kısmı da olsa e, Habeşistan toprağıydı. Dolayısıyla baktığımız zaman sadece Etiyopya'yla e, sınırlanmadığı için ya, Etiyopya sadece Etiyopya'ya Habeşistan demek e, o Efendimiz Aleyhisselam'ın e, Habeşistan'a e, Habeşistan için söylediği bereketli sözlerinin e, evet haksızlık olacağını düşündüğüm için sadece Etiyopya Habeşistan değil, toprağın büyük ölç e, büyük büyük bir evet <laughs> büyük bir kısmı <laughs> söylemedim bir türlü ya.
Biraz şey mi yapmış olur? Haksızlık mı? Eyvallah. Büyük bir kısmı. <laughs>
Büyük bir kısmı Etiyopya'da olsa Eritre de bu e, bereketten feyiz almış. Sudan da keza.
Biz de fay- feyz aldık falan diyor.
Kesinlikle <laughs> aynı kıtadayız sonuçta.
<laughs> Aynı kıtadayız.
<laughs> Eyvallah.
Şimdi eee, eyvallah.
E, o şekilde o yüzden. Hı hı.
Saat aynı zamanda ASPA Üniversitesi'nde eee, şu anda lisans okuyor.
Evet.
Eee,
Bilmeyenler için Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi.
evet, bir açılımını da yapalım.
<laughs> Kesinlikle evet.
Orada okuyor. Orada da e, iş- işletme miydi? İşletme bölümünü.
İşletme son sınıf. İnşallah önümüzdeki sömestr benim e, son dönemim olacak.
Artık maşallah bitiriyorsun.
Evet.
Ondan sonra var mı hani hedefin?
Allah'ın izniyle. Allah kerim.
Allah ya bu bu nasıl bir kaçamak cevap ya gerçekten.
<laughs> Aha.
Şimdi eee ya Etiyopya'dan gelmiş birisi olarak Türkiye tabii farklı bir ülkedir.
Hı hı. Kesinlikle.
Özellikle işte yemeklerinden tut e, kültüre kadar zaten farklı bir kültürdesiniz.
Evet.
Eee, en ilginç böyle yaşadığın anın var mı?
Yani şöyle.
Ki hatırlatayım iki bin on, iki bin on altı, iki bin on altıda gelmiştin sen.
Aha. On- on altı evet, on altı on altı.
Ha, iki bin on altıdan beri buradasın yani.
Evet.
Hani illaki böyle yaşamış olduğun illaki ilginç şeyler vardır.
Kesinlikle. Yani bence de vardır mutlaka. <laughs> Ama şöyle bir sıkıntım var. E, iki bin on altıda geldiğimde on dört on beş yaşlarındaydım. Daha böyle yeni ergenliğe girmiş.
Nasıl ya? Ha doğru, pardon.
<laughs>
Yalnız o kadar iki bin yirmiden sonra bak bizim benim şeyim takvimim iki bin yirmiden sonrasını kapsamıyor.
Evet.
iki bin yirmiye kadar geldik, donduk orada kaldık yani, gitmiyor.
Ben de iki bin yirmi ikide kaldım. Yani iki bin yirmi ikiden sonra hayatın bu kadar hızlı geçmesi gerçekten e, akıl almaz bir şey.
Nasıl geçtiğini anlamıyorum. Evet. Evet.
E, ancak e, senin soruna e, gelecek olursam yok, yani bir anı hatırlamıyorum. Bana ş- beni şok eden bir olayı hatırlamakta güç- güçlük çekiyorum. Çünkü çok çocuk yaşta geldim. Daha ergenlik yaşlarına giriyordum Türkiye'ye geldiğim zamanlarda.
Hı hı, evet. Sen iyice Türkleşmişsin ama çünkü falan diyor ya. Yani aha.
<laughs> Biraz İstanbul Türkçesi lütfen.
<laughs> İşte, lütfen.
<laughs> Konuşmaya çalışıyoruz.
<laughs>
E, elbette ki kusurlarımız e, var.
Sen Konya'ya mı gelmiştin?
Evet evet Konya'ya geldim.
Ha sen Konyalısın. O zaman etli ekmek falan yemişsindir yani.
Konyalıyız. <laughs> Daha e, geçen gün yedim.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen evet geçen hafta hatta oradaydın.
Hafta sonu oradaydım, evet, hafta sonu oradaydım.
Hafta sonu. Konya'yı çok merak ediyorum ya.
Konya çok güzel, maneviyatı yüksek. E, gerçekten insanların da e, çok hoş olduğu bir şehir.
Madem bir anın yok, şimdi futboldan konuşalım. Çünkü genelde futbolu seviyormuşsun. Ee, öyle dendi bana.
Evet, e, biraz öyle.
Biraz araştırma yaptık. Biraz istihbarati bilgiler al, topladım.
Eyvallah.
Hatta Fenerbahçeli olduğunu söylediler. Pardon, Ga- Galatasaraylı.
Hayır.
Orayı yanlış mı söylediler?
<laughs> Hayır, şimdi iz- izleyicilerimiz eee, kutuplaşmaya karşıyım öncelikle onu
Fenerbahçeliydi galiba. E, yok yok biz kutuplaşmıyoruz ya. Biz yani söylemiyor.
<laughs> yani ben kendimi <laughs> Aha.
<laughs> Ama bir saniye. Söylemiyor da beyaz, siyah beyaz giyinmiş bugün.
Beyaz değil, bej.
Beşiktaş. <laughs>
<laughs> Türkiye'de ben elbette ki takım tutmuyorum.
Hı hı.
Ancak sempatim olduğu takımlar vardır. Dönem dönem tuttuğum, futbolunu beğenerek izlediğim. E, Türkiye'de bulunan bazı futbol severlerin hani Avrupa futbolu için yaptığı gibi ben de Türkiye'de zaman zaman Beşiktaş'ın e, oynadığı futbolu beğenirim. Onlarınkini izlerim. Zaman zaman Fenerbahçe'nin oynadığı e, topu beğenirim.
Evet.
E, Ki şu an mesela e, bir tık daha Fenerbahçe'yi takip ediyorum.
Evet.
Bir ara da Trabzon'u takip etmişliğim var. Hatta benim takip ettiğim e, zamanda Trabzon şampiyon oldu.
Trabzon.
O bilgiyi de buradan paylaşayım.
Vay. Demek ki demek ki sen şey takip ettiğin şey takım şey şampiyonu mu oluyor?
<laughs> Eee,
<laughs> U- uğurlu mu geliyorsun ya?
Yani öyle demeyelim şimdi. <laughs> Hayır, o kadar da değiliz ya.
Sonra bütün takımlar şey yapacak. Ya şimdi tabii futbol apayrı bir alan.
Hı hı. Kesinlikle.
Ayrıca da voleybola da çok ilgilisin galiba son dönemde.
Yok, e, şöyle lisede bir oynamışlığım var. E, pro- Şey olarak arkadaşlar arasında. E, voleyboldan dış, voleyboldan da ziyade f- basketbola bu aralar e, biraz e, evet.
Basketbol. Ha pardon, basketbol. Özür dilerim. Ben onu soracaktım aslında.
<laughs> Evet.
Basketbolu.
Hı hı.
Ee, peki böyle hani şimdi biz bunları konuşuyoruz ama Konya'daki süreci çok merak ediyorum.
Evet.
Aslında oraya geldiğinde yani lise liseden gelmiş bir insan olarak, yani lise için gelmiş bir insan olarak ya gerçekten zor bir e, şey, bir süreç.
Hı hı.
E,
Yani şöyle, elbette ki ailenden çocuk yaşta denebilecek kadar küçükken ayrılıyorsun. Farklı bir kıtaya, bir ülkeden ziyade bir kıtaya geliyorsun.
özlem var mı?
Elbette ki var. İnsanlarına, ailene, büyüdüğün mahalleye elbette ki özlersin. Ancak şöyle bir özelliğim var. Yani bazı yerlerde kötü olabilir ama yerine göre değişir elbette ki özelliklerin iyiliği ve kötülüğü. Ancak e, baktığımız zaman girdiğim her yere, bulunduğum yere çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyorum.
Adapte olabilir. Evet.
Bu da elhamdülillah eee, Türkiye'ye geldiğimde çok zorlanmadım. Hatta şöyle bir şey paylaşayım. Uçaktan indim. yirmi dört saat uyumadım.
yirmi dört saat.
Evet, yani belki bir saat böyle kelleme yapmış olabilirim. Onun dışında adam akıllı uyumadım. Uykum var, açım, yemek yemedim. Yani yirmi saat küsür yemek yemedim. Ya akşam yemeğini yedim, çıktım Etiyopya'dan. Türkiye'ye geldiğimde ikindi oldu zaten. İstanbul'da yine aktarma yap Konya'ya. Konya'da indim abi, okula gittik. Yatılı bir okul bizim okulumuz.
Hı hı.
İndim, müdüre gittik işte e, kayıt işlemlerini vesaireyi hallettik. Beni odama çıkardılar. O zaman bizim Allah razı olsun Etiyopyalı bir abimiz vardı. Buradan izliyorsa Abdurrahman abiye selamlar olsun. Ee, kendisi işte bana yardımcı oldu. Girdim odama. Her şeyimi, eşyalarımı vesaireye yerleştirdim. Böyle pencereden baktım. Çocuklar top oynuyordu. Abi dedim, ben top oynamak istiyorum. <laughs> yirmi dört saat <laughs> yirmi saatlik yemek yemiyorum.
Ya adam yirmi dört saat uyumamış. Geldiği gibi futbol oynuyor ya.
Evet. Abi dedim, ben oynamak istiyorum dedim. Dur la bebe dedi. Ne oynaması dedi.
Daha yeni gelmişsin.
De, daha yeni geldin, açsın, yorgunsun, git dedi, yeme.
Bir saniye, bunları hepsini Türkçe mi konuşuyorsunuz? Şimdi Türkçe.
Yok tabii ki bizim kendi dilimizi konuşuyoruz.
<laughs> Ya şimdi öyle bir anlatıyorsun ki sanki Türkçe biliyormuş gibi.
<laughs> Hayır hayır.
Ben ne dedim acaba?
Yok hayır. Yani bir kelime Türkçe bilmiyordum. Merhaba demeyi bile bilmiyordum ilk geldiğim zamanlarda.
Sonra abi beni orada hemen yemekhaneye götürdü. Yemek yedik. Yukarıya çıktım. E, yattım. Yani o kadar yorgundum ama o çocukların topun peşinden koşmasını görünce bir şey oldum. Yükseldim hani gidip as- acaba oynasam mı diye.
Hmm.
Ama abim Allah razı olsun iyi ki izin vermedi yoksa bayılırdım orada. <laughs> Sonra o, o şekilde bir e, Türkiye'ye böyle geliş maceram oldu.
Hmm. Çok anın yok ya senin, hani böyle bir anın yok. Daha doğrusu hatırlamıyorsun <laughs> ama ben seni sana hatırlatacağım şimdi, bekle.
Aha.
Şimdi sana bir deyim soracağım. Deyim.
Oo.
Şimdi deyim sorunca
Şöyle e, deyim var, deyim var.
deyim var. <laughs> Bir tane deyim var. Ben bir tane bir tane biliyorum. Bir tane deyim.
Be- ben diyeceğimi dedim.
Hmm, bilmem, izleyiciler anlamıştır o zaman. Ben anlayamadım ama.
An- a- anlamışsınızdır. An- anlayanlar yoruma yazsın.
<laughs> Evet, bence de anlayanlar yoruma yazsın. Sakla zamanı, gelir zamanı.
Hmm.
Türkçe'de ha, ne anlama geliyor bu deyim? Ya da nerede kullanırız? Hani en azından onu tahmin et.
Yani demin de dediğim gibi deyimin kolayının da zoru var. <laughs> Şimdi bunu lisede öğretmenlerimiz illa söylemiştir.
Evet.
İlla bize e, anlatmıştır.
Evet.
Ama şu an ne yazık ki hiçbir şekilde aklıma gelmiyor. Hayatımda da hiçbir zaman kullanmadım. Ancak e, bu bana
Biraz akıl yürütmeyle aslında çıkartabilirsin.
onu ona gidiyorum zaten ona doğru gidiyorum.
Evet.
Bunu bu bana şeyi hatırlatıyor. Aykut Kocaman'ın zamanında söylediği bir tane e, şey var, söz var.
Güzel. Futbola bağladı.
Bazı çiçek. <laughs> Her zaman olduğu gibi.
Allah razı olsun.
<laughs> Aykut Kocaman diyor ki bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor.
Hmm. Vay. Bazı çiçekler.
İşin içinden çıkabiliyorsan çık. Bağdaştır artık sen.
Bazı çiçekler.
<laughs> Bazı topraklarda olmuyor. Ya bunu bir oyuncusu için söyledi.
He, anladım.
Kendisi Gaziantep'te çok iyiydi.
Ya şimdi onun çok anlamı var yani, böyle çiçekler deyince abi.
İstanbul'a <laughs> ya şöyle, bu da demek oluyor ki hani akıl yürütecek olursam eee, bir yanlış söylersem lütfen siz beni yorumlarda düzeltin.
Evet. Evet.
Eee, şöyle her şeyin bir zamanı vardır.
Kesinlikle.
Evet, deyimden bunu anlayabiliriz bence.
Evet, aslında öyle, ona benzer bir şey.
Hı hı, hı
Hani zamanı sakla.
hı.
Çünkü onun da bir zamanı var. Onun da işe yarayacağı bir zamanı vardır illaki.
Evet, evet.
Ama ben e, açıkçası biraz da burada retorik yapacağım.
Çok bir kamu kamu spotu araya atayım mı?
<laughs> Hemen bir hemen hemen bir at bakayım.
<laughs> Hemen bir kamu spotu yapalım. <laughs> Evet. Sevgili izleyiciler, büyüklerimiz, kardeşlerimiz, evet, evet, büyüklerimiz, kardeşlerimiz, küçüklerimiz, yeni liseye giden, yeni üniversiteye başlayan herhangi bir e, hobiniz olsun, bir e, özel bir yeteneğinizi geliştirin.
<laughs> Şuraya bakalım. Şu kameraya bakabiliriz. <laughs>
Çünkü arkadaşımın da arkadaşımızın da dediği gibi sakla zamanı gelir zamanı. Dolayısıyla ne zaman o yeteneğinin, o ilginin sizin hayatınızda, sizin hayatınızda işinize yarayacağını bilmeyeceğiniz için bir cebinizde veya elinizde bir bilezik olsun. Unutmayın. Bir zaman gelir, O işinize yarayacaktır.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. O yüzden e, aslında biraz da buna benzer bir şey söyleyecektim.
Hı hı.
Ben sen oradan hemen kamu spotunu serpiştirdin.
Evet. <laughs> Evet.
E, yani aslında şöyle de bir şey var. Şimdi her şeyi sürekli biriktirmek çok doğru olmaz. Çünkü bugün artık öyle bir bilginin çok fazla e, işe yaramayan bilginin zamanına gelmişiz ki infodemi oluşuyor.
Kesinlikle. Evet. Hı hı. Evet.
İnfodemi dediğimiz bir kavram çıkıyor.
Hı hı.
E, pandemi neyse infodemi de var şu an.
Evet.
E, böyle bir e, dünyanın içerisinde, kaotik bir dünyanın içerisinde her bilgiye ihtiyacımız yok aslında.
Kesinlikle.
Çünkü beynimiz bir yerden sonra bilgi çöplüğüne de dönebiliyor. E, dolayısıyla insanlara da aslında buradan da şöyle de bir kamu spotu çıkalım. Çok fazla ikinci kamu spotu, e, çok fazla gerçekten gereksiz bilgilerle kendinizi, e, işinize yaramayacak bilgilerle kendinizi gerçekten doldurmanıza gerek yok.
İkinci. <laughs>
Kendinizi farklı şeyler de geliştirebilirsiniz ama bunlar e, böyle çöp bilgi, sürekli sürekli hızlı hızlı Reels'ların verdiği çöp bilgilerle o onlar hap da değil ya.
Hap bilgi.
Onlar hiçbir işe yaramıyor. Bugün bir tane video vardı.
Evet.
İzliyordum böyle.
Hı hı.
E, yine malum Reels'larda.
Evet.
E, adam evet ya bir şöyle düşün.
Günümüzün hastalığı.
Böyle taşlarla ilgili bir şey yapıyor. Ama zerre kadar işe yaramıyor video. Herkes sövüyor yorumlarda.
Hmm.
Ama tutmuş. <laughs> Böyle bir garip bir şey var. Ve hiçbir işe yaramıyor.
Evet. Sosyal medyanın algoritması.
Dolayısıyla gerçekten bilinçli kullanmakta fayda var ve bilinçli izlemekte fayda var.
Hikaye her yüz bir ışık, farklı yerlerde aynı buluşmalık. Türkiye'de yollar kesişir burada, dünyadan misafir.
Oo, oyunumuz var.
Kelime oyunu getirdik. Bu programda kelime oyunu oynayacağız.
<laughs>
Çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlandım şu an.
Ee, kim başlıyor?
Yani programın sunucusu sensin.
Evet, ben başlıyorum o zaman.
Sen başla. Ay, nasıl oluyor?
O zaman e, harf oyunu aynen.
Oyun. Tamam, tamam.
Harf soracağım.
Aha,
Sen de o, o harfle birlikte benim sana soracağım sorularla e, cevap vermen gerekiyor. Hani onunla başlayan bir cevap vermen gerekiyor.
tamam. Tamam. Ben benim sana e, cevap olarak verdiğim harfle başlayan e, cümlelerle cevap vereceğim sana.
Aynen aynen. Çok güzel özetlemişsin.
Tamamdır.
<laughs> Ben anlayamadım senin dediğini.
<laughs>
<laughs>
Şu an gerginle yani gerginlik var üstümde. <laughs> Heyecanlandım aynı zamanda.
Evet şimdi. Evet, harf seç.
Ee, S.
S harfi çok güzel. İsmin ne?
Sad.
Saat. <laughs> Adamın ismi. Ama böyle kandırdın ya.
<laughs> Ya.
Hayır olmaz, kandırmışsın.
Evet.
Neyse hadi devam edelim. Hangi şehirden geliyorsun?
Samsun.
Samsun'dan geliyorsun. Ne yapıyorsun Samsun'da?
Ee, Saraçoğlu mahallesinde marangozluk yapıyorum.
Çok güzel kıvırdın.
Evet.
Marangozluk yaparken e, tam olarak bu meslek nedir?
Aha.
Ta, ne yapıyorsunuz?
Sivas'tan odunları e, satın alıp e, Mer- Samsun'da e, işletmemizi <laughs> devam ettiriyoruz.
<laughs> Artık nerede devam ediyorsa.
Evet evet.
<laughs> Sabahtan beri bir S S S.
Evet. <laughs> Aha.
Peki sen bunu tek başına mı yapıyorsun? Yoksa başka birileri var mı?
Ee, Samsun'da Samsun dedik.
Tekrarladık.
Evet, e, burada eğlendim galiba.
Hızlı hızlı hızlı.
<laughs> Evet, eğlendim.
Evet, eğlendir artık bitti.
Demek ki oyunlarda çok iyi değilim.
Evet.
Ama biraz hırs yaptım.
Sen bana şimdi sor bakalım.
Tamam. Harf seç bakalım.
P.
İsmin ne?
Pamukkale'nin e, P'si ile başlamayan isimlerden bir tanesi olan Muhammed. <laughs> <laughs> Böyle bir cevap vermiş oluyor.
Etkileyici.
Ha.
<laughs> Ne iş yapıyorsunuz Muhammed Bey?
Ben e, ah gittim.
<laughs> Muhammed Bey de ikinci soruda elendi. Ben kazandım.
Çok kötü. Artık ben kaybettim galiba.
E, Muhtemelen misafir olduğum için benim kazanmama, evet.
Ee, evet evet senin kazanman daha şey görüyoruz. Şimdi aslında böyle hani Etiyopya ile ilgili çok bir şey konuşmadık ama e, Etiyopya'ya mesela hani orada olup burada Türkiye'de olmayan şey ne mesela?
<laughs> E, tropikal meyveler diyebiliriz. Çünkü Etiyopya ekvatora çok yakın.
Hı hı.
E, mango var. Papaya dediğimiz bir, bir şey var.
Dedi ben hiç bilmiyor muymuşum gibi.
Meyve var. Papaya sen de mi bilmiyorsun?
Dediğimiz diyor. Biliyorum tabii ki.
Ha, biliyoruz. Hayır, şey için hani Türkiye'de bilinmiyor papaya.
Biliniyor. Bilinmiyor mu papaya?
Bilinmiyor. Hayır.
Allah Allah.
Ben, benim çevremdeki arkadaşlarıma söylediğimde yok diyorlar.
Ya şöyle olan bir şey.
Bilmiyor. Aynen, biraz daha geniş.
<laughs> Büyük ol.
Şekersiz, çok güzel. Evet, hani diyabet hastalık hastalığı olanlar hani onu çok tüketiyorlar.
Ben yedim de çok beğenemedim ya.
Ben seviyorum.
Çok garip geliyor bana.
Evet.
Ne ya bu tatsız tutsuz bir şey ya.
Evet. Ya şekerle az böyle yapsan çok güzel oluyor.
Ne ya bu? Yani işte burada yok.
Evet.
Bir ara getirirsen Etiyopya'da.
Aa, o- <laughs> Onun dışında bizim yerel ismini Türkçe'de bilmediğim, aa, damarıma bastın.
Kahveniz yok mu sizin? Kahve, kahve. Yani şimdi evet.
<laughs> Damarıma bastın. Evet. E, kahvemiz var zaten, Etiyopya kahvenin ana vatanı olarak e, tanımlanıyor.
Geçiyor.
Etiyopya'da şöyle bir e, anekdot paylaşmak istiyorum. Kahve aslında Etiyopya'da Kaffa denilen bir bölgede bulunuyor. Evet.
Kafa da oradan mı geliyor?
Evet, bekle bir, bir bekle.
Oo.
<laughs> E, Kafa'da bulunuyor. Bunu oradan Arap coğrafyasında, ge- Arap coğrafyasına geçiyor. Arapçada bir kahve ismi veriliyor. Çıktığı yer itibariyle. E, bu bilgiyi çok değerli e, e, etnografi çalışan bir hocadan dinledim.
Hmm.
E, etimoloji, çok özür dilerim.
Etimoloji.
Etnografi değil. Çünkü ikisi de çok farklı şeyler.
Evet.
Bilim ana da, da- bir dallar.
Evet.
E, hoca şöyle anlattı. Ben de Türkiye'de öğrendim. E, <laughs> çok saçma bir şekilde.
Adam Etiyopya ile ilgili şeyi Türkiye'de öğreniyor.
Evet. Ee, şöyle hocamız şunu dedi. Kaffa bölgesinde bulunan kahveyi Araplar aldıktan sonra ismini kahve olarak, kahva Arapçada kahva olarak e, isimlendiriyorlar.
Hı hı. Kahve. Kafa, kahve, o.
Kaffa'dan gelen. Sonra Osmanlılar da e, kahveyi Yemen'den alıyorlar. Onu da ne olarak isimlendiriyorlar? Türkçe'de wow harfi V olarak e, seslendirildiği için ne diyorlar?
Hı hı.
Kahve.
Kahve.
Evet. Sonra bu da gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Evet, coffee falan orada.
Osmanlı şeye gidiyor. E, e, Viyana'ya kadar.
Kafe.
Orada e, bir takım hikayeler var anlatılan. E, Viyana kuşatması bittikten sonra Viyana'da e, yüklerini boşaltmak için orada kahveleri bırakıyorlar. Viyana'daki askerler de bunu alıyorlar. Bu ne yani?
Evet, evet.
Tohum mu, yem mi diye.
Hayvan yemi olarak da alınıyor.
Aynen.
Evet.
Sonra e, Osmanlı'da bir büyükelçilik e, yapan Viyanalı bir adam.
Evet. Artık kırk yıl hatır oradan geliyor.
Aynen. <laughs> Evet. Adam da orada şey yaptı. Ada, arkadaşlar dedi, bu şey değil. Bu e, kahvedir. İçilece, içilen bir şeydir diye alıyorlar onu, coffee olarak aslında İngilizlerde e, Batı dünyası e, isimlendirmeye başlıyor.
Evet. Tüketmiyoruz. Lan yine biz gösterdik onlara ya. Yani kahveyi de biz göstermişiz ya.
Çok değişik bir şey anlatayım mı?
Evet, anla.
Etiyopya'da onun ismi ne?
Yani şu an kahve değilse ne olabilir?
Buna.
Buna.
Evet.
Kahveye.
Evet. Aslında Arapçadaki bundan geliyor.
Bundan geliyor galiba. S- şey rengi de öyle.
Evet. Evet. Hı hı.
Çok ilginç bak bu bugün bu bilgiler bu bilgiler çok ilgincime gidiyor gerçekten.
<laughs> Evet. Biz Etiyopya'da kahveye kahve demiyoruz. Bun diyoruz. Ya da buna.
Bunlar.
Evet. Ha, Türkçedeki buna değil.
Çok güzel bir Ha, buna değil.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Öyle.
Çok güzel bilgiler bunlar ya gerçekten.
Estağfurullah.
Ee, seninle bunlar arasında konuşmak çok güzel, çok zevkli geliyor ama programımızın tabii bir süresi var ve e, bitirmek zorundayız.
Evet. Kesinlikle. Aa, yapmayın ya.
Aslında ikinci bölümde biraz daha devam edebiliriz.
<laughs> Bakalım inşallah.
Ee, oyunu sevdiyseniz mutlaka yorumlarda yazın. Bu harf oyunu yeni başlattığımız, aslında konseptimizde olmayan bir şeydi.
Hı hı.
Ee, bundan sonra belki yaparız eğer severseniz. Deyim ve oyunlarımız da yavaş yavaş oluyor. Çünkü konuklarımız da böyle şey keşfetmiş oluyoruz.
İnşallah. Eyvallah.
Ee, gerçekten seninle sohbet etmek çok güzeldi.
Bir mukabele.
Ee, Etiyopya ülkesinden gelmiş olan e, Saad'le birlikteydik bugün.
<laughs> Çok önemli Etiyopya ülkesi.
Evet.
<laughs>
Ee, onunla birlikteydik. Çok güzel şeyler anlattı. Çok güzel şeyler dinledik. E, onunla da güzel bir oyun oynamış olduk. E, tekrar başka programda görüşmeye e, dek diyorum. Allah'a emanet olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, programı beğendiyseniz beğenmeye, arkadaşlarınızla paylaşmaya, abone olmaya ve bize destek olmaya unutmayın. Ee, başka programlarda, başka içeriklerde, konuklarda görüşmek üzere.
Görüşmek. Evet.
Allah'a emanetsiniz.
Saad'ı belki çok göreceksiniz.
Her ses bir hikaye, her yüz bir ışık. Farklı yerlerde aynı buluşmalık. Türkiye'de yollar kesişir burada. Dünyadan misafir seslerle yurtta. Afrika'dan güneş, Orta Doğu'dan rüzgar, Asya'dan.